Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can en yepyeni video görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işleri imza atıyor başarılı üç can yamana dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.